Merhabalar. Şimdi L yapıyoruz adayımla. Bakalım. Evet. Burada önemli olan ne? Önemli olan aslında sağa dönüş ya burası. Sağa dönüş yapacağız. İşte bizim gözümüzü korkutan dubanın tam köşede olması. Durmak ya da durmadan dönmek aslına bakarsanız çok bir şey değiştirmiyor. Yalnız burada dönerken hafif soldan sağa döneceğiz. Biz ortadaki L'deyiz. 2 Eylül sürücü kursu için konuşuyorum. Hafif soldan sağa döneceğiz. Ve burada mümkün olduğunca direksiyon hareket ettirmiyoruz. Baktık kaydı sola, ne yapacağız? Yavaş gideceğiz burada. Yani yapacak bir şey. Yavaş yavaş gideceğiz. Baka baka geleceğiz ve mümkün olduğunca direksiyonu hareket ettirmeyeceğiz. Güzel. Bir şekilde toparlamak zorundayız. Nereye çevirirsen ne olacağını bilirsen, nereye çevirdiğinde ne olacağını bilirsen zaten yapabilirsin. Biz sağa yaklaşmak istiyorsak direksiyonu sağa hafif çevirerek ilerleyeceğiz. Sola yaklaşmak istiyorsak sola çevireceğiz. Ve aslına bakarsanız L'deki en büyük püf nokta yavaş hareket etmemiz. Ne kadar yavaş o kadar düzgün oluyor. Evet, iki tur düzelttikten sonra geri gitmeye devam. Önemli olan yamuk olmuşsun, sorun değil. Önemli olan onu düzeltebilmek. Bir daha yapalım. Önemli olan onu düzeltebilmek. Sinyalimizi unutmuyoruz. Sağ sinyalle giriyoruz. Hafif soldan sağa dönüyoruz. Yavaş yavaş. Mümkün olduğunca yavaş hareket edeceğiz. Evet. Soldan sağa dönmemizin nedeni de işte bu. Ne kadar sağa girersek o kadar dubaya yaklaşırız. Biraz soldan sağa döndüğümüzde tam ortada kalıyoruz. Ortada kaldık. Geri geri gelirken hiçbir şey yapmasak bile geliriz aslında. Yani ne kadar az direksiyon hareketi o kadar düzgün dönüş olacak burada. Yavaş yavaş. Buradaki en önemli şey yavaş olmak. Ne kadar yavaş, yani burada niye hızlı gidiyorsun, niye yavaşsın demeyecekler. Mesela düzgün geliyordu, direksiyonu sol yaptı, gerek yoktu. Burada da bizim kursumuz için söylüyoruz. Aynayla direkt aynı hizaya geldiğinde durup tam sağa topluyoruz. Yerde 5 kare falan diyorum ben. 5-6 kare diyorum. 7 kare de kurtarıyor ama 2-3 kare kurtarmaz. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Biraz daha geri gitmemiz gerekiyor. Yani yaklaşıyorsak, sağa çok yaklaştıysak biraz daha geri gitmemizde fayda var. Aracımızın burnu düzelince duruyoruz. 2 tur sol yapıyoruz ki tekerimiz düzelsin. Sonrasında sarı çizgiye kadar geri geri gitmeye devam ediyoruz. Şimdilik bizden de bu kadar.